Efendim hepinize merhabalar. Artech'in oyunlarına Artech T V'ye hoş geldiniz. Sevgili YouTube, The Beast Inside'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karakterleri dünyanın en aptal e, ama jumpscare'ları da kaliteli oyuna olan korku oyununa hoş geldiniz. E, babamız bilmem ne, kardeşimiz, mardeşimiz falan olaylar karışmıştı. En son nerede kaldık hatırlamıyorum. Ee, kardeşimiz babamızı öldürdü. Ondan sonra yargıcı öldürmeye başladı ama o yargıçla nasıl lanetlendiler? Ömür boyu birbirlerine kapışmalık bir duruma geldiler. Onu bilmiyorum. Görücük. Kaçıyor, kaçıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk galiba. Objektif falan açılmıyor şu an için.
What's going on? Where's that voice coming from?
Nicholas. Resident Evil'ı bitirdik bu arada. Hadi hayırlısı bakalım. The Beast Inside'da bitirebilecek miyiz?
Is this happening right now?
Aa, ne oluyor?
Adam! Adam!
Emma? Emma, you're here!
Allah, karımız. Emma, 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 Emma.
I must have lost my mind.
O zaman şu an şeydeyiz, Nicholas'ta değiliz. Kral. Sen niye yargıcı öldürüyorsun? Niye babanı öldürüyorsun ya? Senin amacın ne ya? Yaratıkmışsın, sana bir şeyler bir şeyler demişler de. Sen nasıl ortaya çıktın? Lanetlendin mi? Ne oldu?
Is it real? Or is it just my imagination? I'm hearing things that don't exist.
Rus ajan muhabbeti neydi? O da mı sahteydi, yalandı? Ben anlamadım. Her şey karıştı bu hikayede birbirine.
It's just like...
Ne? Aa, Matrix mi?
There's no coming back.
Aa, Adam'ın suratını gördük sonunda. Oo, aynadan öteki tarafa geçti. Ee, ne değişti peki? Daha da aşağıya iniyoruz. Yetmiyormuş gibi ha. Kanka şimdi gel oturup konuşalım seninle bir ya. Sen niye öldürüyorsun babanı? Yargıç niye kovalıyorsun?
It's over.
Yargıç senden niye kaçıyor?
You can't get away. Hear me. You're not going to get away with it. I know what you did. I followed the trail of your crimes. I've been to all the places you've spilled blood. There's just one thing that remains a mystery.
Neymiş acaba?
Why? That's beyond my grasp. So many people have died. Speak up. Tell me why!
The question is, why did you do it? He hurt you, I know. And I opened your eyes, and then you saw your father's reflection in every human being. A world full of beasts in human disguises. No one was innocent. Evil was eating at their consciences like a cancer.
Ben demiştim ya.
And who do you think you are to decide if they deserve to die? They certainly didn't deserve to live. They...
Aklını kaybetti Nicholas.
Just think about it. Your father's partner, that old crook, desperate to get rid of us.
Sonra öldürdü.
The detective, a vulture feeding on the tragedy of commoners.
Oha, kendi parmağını bile kesti lan.
Sophia, a miner's widow and a vicious bigot who wished everyone all the worst.
Oha.
And last but not least, the judge, a grafter and a regular scoundrel. I've seen worse. Right, your father, a true role model for that small community. I know they were not good people, but what you did to them... I protected us, don't you see? I saved your life. Or maybe you're just a bloodthirsty sadist who looks for guilt in others in order to blot out your own. You know where you would be if it wasn't for me? In that fucking darkness. The old man would be pissing on your grave, and all of fucking Blackstone would still be full of human vermin. Maybe. But that's not an excuse. I don't need one. The choice is simple. You let the vermin spread and they will take over the world, or you wipe them out, protecting the righteous few. They will call you a lunatic. So what? There must be another way. Like what? You'll wash your hands of it all? You'll hide from humanity in a fucking cave? You'll fall back into madness like the last time? You'll tell the doctors you don't remember anything? Really? If you get rid of me, they'll squash you like a bug. You think you can just snap your fingers and I'll be gone?
Benim anlamadığım, şimdi şu an Nicholas'ı kontrol ediyoruz değil mi? Yani öyle olmalı. Şimdi Nicholas çift karakter yaşamış. Psikolojik sıkıntıları var. Babası kötü davranmış. Çarçurt vesaire. Babasını öldürmüş, onu öldürmüş. İnsanların kötülüğünü gördürmüş, öldürmüş. Her şey okey de. Adam mağaralarda hayaletini niye görüyor? Bunu doğaüstü yapan şey ne? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Devam etmeyeceğiz. Gerçek doğanı kabullen. Şeytani kişiliği reddet. Tabii ki de reddet. O ne öyle abi?
You will be gone because you depend on me. Your actions were treacherous. You ruined my life, and I can't change that. So you'll become another victim. Hopefully the last one.
How are we doing today?
What happened? Why am I in a hospital?
Bu Adam galiba, sesi biraz farklı geliyor.
Every day, the same question, which is reason enough to keep you here, isn't it? Not to mention all the rest.
My, my, my wife, Emma, she...
We're talking about you. Please, focus.
Uh, Emma and I were expecting a baby, and some people are trying to...
So far, your theories have not been confirmed.
Theories? What theories?
Concerning what happened in Blackstone, what happened to your wife, and what they have done.
But I was there! They took photos of us, planted bugs.
I've been asking you for months, but I'll ask you one more time. Who are they? Am I one of them?
Months! Did they tell you to brainwash me? They, Soviets, Ruskies, commies, call them whatever you fucking want. There's a fucking war going on!
Who in the service has talked to you? Maybe we could...
Wait a minute. Who pays you, motherfucker? G R U? K G B?
Maybe this will refresh your memory.
I've talked to David. We've got Soviet agents in our ranks. Anyone could be a spy, even a close friend or a family member. So? Shh. Maybe all that she told me was a lie. K G B called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to the Soviet intelligence. Was I really so blinded by love?
Ne?
She won't admit it, but she won't fool me anymore.
Böyle şeyler de mi söyledin sen Adam?
I'll do what I have to do. You forged a recording. What have, what have you done to my wife? Tell me, you phony. Who are you really?
It's not you asking these questions, it's your illness. Your persecutory delusions make you question
Bu ne biçim hastalık lan? Psikolojik bozukluk babadan oğula nesil diye geçiyor. Nicholas öldürdü şeyini güya işte psikolojik olarak yendi yani şey kimliğini, kötü kimliğini. Biz de Nicholas'ın oğlu olduğumuzu varsayıyorum ya da torunu. Devam ediyor Adam'da o hastalık. Karısını falan mı öldürdü acaba?
everything around you. Try to calm down and answer for yourself.
Adam mı Nicholas mı?
Who are you?
Bilmiyorum ki, Nicholas'ın oğluyuz herhalde.
Adam. Or Nicholas, like you said the last time. Who am I talking to right now?
Last time'da Nicholas olduğumuzu mu söylemişiz?
Are you crazy? I know I had K G B on my heels. I've destroyed your relays.
Ay K G B'ni sikeceğim oğlum, etrafı anlamaya çalışsan sen salak mısın?
This isn't a fucking hospital. You want to get hold of the information I've got. That's all you care about.
Nurse, the patient's condition's got worse again. Let's apply four hundred volts.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Niye elektrik veriyorsunuz lan? Manyak mısınız? Al işte.
Ben kendi kendime mi yaptım her şeyi? Aa, hepsini biz öldürmüşüz. Karımızı da biz kaçırmışız.
No. No, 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 no.
Oo, baltayı da biz vurmuşuz.
No!
Oo.
No! No! No!
Abi.
I can remember now.
Do you?
Emma was innocent, and I thought she worked for the Soviets. I killed my wife. I killed her.
Ah, finally we're making progress, Adam. Tell me everything once again, from the beginning. About your work and, uh... Adam?
Adam is gone.
Adam nereye gitti? Adam is gone da Adam nereye gitti lan? Kendini mi öldürdü? Diş... Adam nereye gone? Ha, kendimizi mi öldürdük? Dişimizde şey mi vardı? Zehir mi vardı? Büyük ihtimalle öyle bir şey vardı. Abi babadan oğula nesil oğlum psikolojik hastalık. Nicholas babasını kesti, biçti, onu öldürdü, bunu öldürdü falan filan psikoloji. Sonra yeniyor kişiliğini, çocuğu oluyor. Çocuğu da deli ve karısını öldürdü. İnanılmaz ya. Aa, fuck. O kadar belliydi ki çünkü bazı şeyleri anlatmıyordu Emma'ya. Ölü şerif falan buluyor. İşte bize şerif yardıma gelmiş ve onu öldürmüşler, kafasını kesmişler şöyle falan, hiç anlatmıyor. Hiçbir şey anlatmıyor. İşte bir K G B ajanı var. Bizi gözetliyor, bizi gözetliyor, bizi gözetliyor. Bu kadar delirmiş yani. Çok belliydi yani. <laughs> Şarkı da güzelmiş bu arada. Yok mu başka sahneye gösterdiğiniz? <laughs> The Beast Inside içerideki yaratık. Babamızda da var, bizde de var. Artık Nicholas babamız mı dedemiz mi neyse. Ha, bir şeyler var. Duvar örülüyor. Yine kim ne oluyor ya? Bizim de bir çocuğumuz olacaktı. Ama Emma öldü, çocuğumuz olamaz. İyi, bitti artık. Bizden başka bir nesil daha yaratık olmayacak.
Evet. Bu ne ya abi?
This war is over. But there will be others.
Savaş bitti ama başkaları da olacak. Bu neydi şimdi? Çözemedim. The End. Son mu? Gerçekten. Bilmem. Ha, bir de diğer seçeneği mi seçeceğiz? Bir de o var galiba. Onu da YouTube'dan bakalım mı? Gerçek canavar. Hangi başarım kazandık lan biz? Bir dakika, başarımların açıklamasını okuyacağım. Belki oradan bir ipucu verir. Gerçek canavar oyunu bitir. Ama oyunu bitirdik zaten. elli kibrit topla görevi varmış. Ne alakaysa. Notları topla. Nicholas olarak tüm notları topla. on gizli mesaj bul. dokuz tane gizli şey varmış. Achievement varmış da ona gerek yok. O zaman YouTube'dan bir açıyor muyuz hemen? The Beast Inside All Endings yazalım. İki tane son vardır büyük ihtimalle zaten. Good Ending. Good Ending hangisi? Ona nasıl ulaşıyoruz? Hemen hemen izleyelim mi? Aa, dört tane mi ending var? Sanırım. Ekrana vereyim hemen.
It's over. You can't get away.
İzleyelim.
Hear me. You're not going to get away with it. I know what you did.
Bunu biliyoruz.
The question is, and who do you think you are, widow and a beast who looks for not an excuse. But I can't change that. So you'll become another victim.
Ha, bunu biliyoruz.
Day, same question.
Took photos of us. Call them whatever you fucking...
Memory.
Barrows. They seduced Americans in order to relay information to the Soviet.
Tamam, bunları hatırladık. Sonra ha, Emma casusu mu seçecek? Neyi seçecek? Ben hastayım.
Emma was innocent, and, and I thought she worked for...
Ha, bu benim gördüğüm finalde.
Tell me everything once again.
Bu duvar örme işini anlayamadım ya. Sanki Adam hasta değil de harbiden biri mi vardı acaba? Bu muhabbeti de anlayamadım. Şimdi Emma was a spy'ı seçince ne oluyormuş?
Emma worked for the Soviets.
Emma Sovyetlerle çalıştı.
And she had to pay for it.
Ve bunu ödemeliydi.
Now it's your turn.
Şimdi senin sıran. Aa!
Adam!
Doktoru da öldürüyor.
Adam is gone!
<laughs> Adam'ın içindeki yaratık çıktı. Adam is gone. Duvarı da kapattı. Bu sahneyi hep gösteriyor herhalde. Bunun olayı neyi bilmiyorum.
Olayı ne onu bilmiyorum. O zaman biz en iyi seçeneği seçmişiz ya. Ben hastayım demişiz yani. Öldürmüşüz kendimizi. En iyi seçeneği seçmişiz. Karıma ihanet eder miyim lan? Gül gibi kız karımı öldürdü. Ben ilk bölümden beri o karının var ya kıymetini o kadar bildim ki o kızcağızın.
This war is over. But there will be others.
Tam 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 evlenilecek adamım da işte. Üzüyorlar bizi hayatta. Anlamıyorlar, anlaşılmıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu bitti. Şimdi gerçeği kabul edersek Nicholas olarak, babamız olarak. Heh.
It's time to accept the truth about myself.
Kendim hakkında gerçeği kabul etme vakti.
However terrifying.
Ne kadar korkunç olursa olsun. Ee, onu seçince ne değişecek?
There's a line now between you and me. You've become my prisoner, and you'd better start cooperating.
What are you talking about? What are you trying to achieve?
He, yani aslında gerçekten de kovaladığımız Rus ajanları varmış. Onu biliyorduk. Tahmin ediyorduk da.
I'm the one asking questions
Yoksa Adam mı bu? Bilmiyorum ki, bakalım.
here. Name!
What kind of sick game is this?
Answer, for fuck's sake!
Emma. Emma Stevens.
Really? Nadia Kamaeva. In the sixties, you underwent training in one of the K G B centers in Russia. Did you or did you not?
What? What training? Where's my husband? Adam!
We've recovered part of the report.
Maybe all that she told me was a lie. The K G B called those women sparrows. They seduced Americans in order to relay information to Soviet intelligence. Was I really so blinded by love?
Where did you get this? Who sent you?
She refused to talk,
Adam bu bu. Adam, konuşan Adam.
but she doesn't deny the allegations.
What have... What have you done to me? Adam! You... Why?
Aha.
What happened to you?
Ten years together, and you've been pretending all this time.
Adam, what happened to you? Why are you talking like that?
Nicholas was my great-great-grandfather.
Great great grandfather. Büyük büyük dede. Büyük büyük dede. Oha, o, o kadar nesil geçmez lan aradan. Deden olur da o kadar nesil geçmez. bin sekiz yüzden bin dokuz yüze gelene kadar dört nesil geçmez ki. Dedesi diyelim biz.
Would you believe it? His diary opened my eyes.
You have to be very careful about who you trust. The world is full of beasts.
Al işte. Oğlum güzel kadını mı öldüreceksin?
Stop it! You're delusional. It's me. You hear me? I'm your wife. We're expecting a baby. Remember?
And war. War creates front lines even in our homes, in our bedrooms.
Ve savaş, savaş e, ön cepheler e, yaratır diyor. Even in our homes, yani evimizde ve yatak odamızda bile. Herkes kötü adam olabilir.
Anyone can be the bad guy. But sometimes...
Ama bazen...
Please.
Aha, bir seçenek daha. İntihar et. Kill Emma. Abi öldürme kızcağızı ya.
Sometimes it turns out that by fighting evil, we,
Bazen ee, şeytanla <clears throat> nasıl çevireyim? Şeytanla savaşmak e, içimizdeki yaratığı uyandırır. Çok özür diliyorum tatlım.
we awaken the beast inside.
Çok özür dilerim. Kendini öldürecek.
I'm sorry, honey. I'm so sorry.
No! What are you doing? No!
Ha, bu şey göstergesi. Ee, gizlemeyi seçersek geçmişimizi duvar örüyoruz. Hani o duvar ne muhabbeti demiştim ya. Geçmişi silip atmaya çalışırsak duvar örüyoruz. Kabullenirsek de bu görsel geliyor büyük ihtimalle ekrana.
It's time to hunt.
Avlanma zamanı. Aslında en iyi seçenek buymuş lan. Kendimizi öldürüyoruz, karımız da kurtulmuş oluyor. Bebeğimiz de kurtulmuş oluyor aynı zamanda. Bir de Emma'yı öldürmek var. Onu da izleyeceğiz maalesef. Oğlum bizdeki adam baltayla öldürmüş ya karısını. Deli. Ama nasıl yalvarıyor ondan sonra kendine gelince. Ağlıyor. Karımız da çok güzel be.
Sometimes it's the one we love that turns out to be the beast.
Her sonu boktan. Hiç iyi son yok. Aynen. Ta size söylediğim gibi. Geçmişe gömmeyi seçtiğimizde duvar. Karakteri kabul ettiğimizde bu.
It's time.
Sonunda bir şey var mı?
Yok, bu kadar. Evet, gördünüz sevgili YouTube. Bütün sonları da izlemiş olduk. Yani çok iyi son yok maalesef. Karımızı kurtarabildiğimiz bir tane son var. Onda da kendimizi intihar ediyoruz. Ama onda da kötü adamı seçiyoruz falan filan. Ama üzüldüm. Emma'yı e, kurtarma sonunu ben tercih ederdim ne olursa olsun. Çünkü çocuğumuz da var. En azından kendimizi vurup kullanırdık. Ben deliyim diye öldürdük kendimizi. Sıkıntı. Videoyu beğenip kanala olarak bana destek olabilirsiniz. Bu seriyi de bu bölüme kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hem YouTube'dan hem Twitch'ten. Artık önümüzdeki serilerde görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.